Ne yaparsan yaptın ama kilo veremedin mi? Diyetler, spor, açlıklar, kısıtlamalar, acı, yiyeceklere karşı özlem. Peki neden bunları yaparken zayıflıyorsun, kilo veriyorsun ama bıraktığın anda geri geliyor? Çünkü bilinçaltındaki duygular, kiloyu almana sebep olan hisler, duygular, anılar orada bekliyor. Onları temizlemediğin, onları görmediğin sürece sürekli aynı yerden sinyal veriyor. Örnek, taciz ve tecavüz anım var. Sen bunu hatırlamasan bile, 3 yaşında olsa bile bilinçaltın bunu unutmuyor. Sürekli bedenini şişiriyor ve koruma altına alıyor. Dışarıda çözemediği, halledemediği şeyleri içeride çözmeye çalışıyor. Zaten bildiğiniz gibi bütün hastalıklarımızın sebepleri bilinçaltımızdaki inançlardan ve kodlardan dolayıdır. Bunları çözdüğümüzde kökünden çözmüş oluruz. Geri dönmez o. Ama bunlara bakmadan sadece yüzeysel olarak semptom baskılamaya ve ortada görünür olanı kapatmaya yönelik çalışmalarımız varsa bununla vedalaşamayız. Tekrar tekrar geri döner. Yoruluruz ve tekrar alacağımız kilolar daha fazla olur. Ve bu bizde bir bıkkınlık, bir yorgunluk olur. Ve artık bedenimizle alakalı girişimlerde bulunmayız. Hatta bedenimize baktığımızda artık bir nefret ve öfke gelir. Aslında bedenimiz çok masum. Bilinçaltımızda bizi korumak için yapıyor bunları. Her bölgenin, her kilo alan bölgenin ayrı bir kodu ve çatışması var. Ama biz bu çalışmayla genel bir çalışma yapacağız. Zaten siz fark edeceksiniz bunun nereden kaynaklandığını. Tabii ne zaman kilo aldığınız çok önemli. O dönemde ne yaşadığınız. Ben bu çalışmayı çocuklarının doğumundan sonra kilo alan bir bayana yönelik yapacağım. Öyleymiş gibi. Ama siz kilo aldığınız dönemde her ne olduysa o çalışmaya onu katabilirsiniz. Mesela bu çalışmada işte fark ettim ki doğumdan sonra çocuklarımla alakalı kaygılarım ve onları hayatta tutmaya yönelik, beslemeye yönelik kaygılarım bende kilo kodunu çalıştırmış diyeceğim. Siz eğer tacizse, tabii taciz ve tecavüzler bunlar çok ayrı bir çalışma gerektirir. Hatta özel seans gerektirir. Seans almaya maddi manevi zamanı ve gücü yetmeyenler için YouTube kanalımda taciz yüzleşmesi hazırladım. Kendiniz yapabilirsiniz. Tabii özel seans almanız tacizlerde özellikle çok güzel olur. Çünkü bazen insan o tacizde yüzleşmek istemeyebilir. Hatta bilinç orayı kapatır. İnsan bazen hatırlamayabilir. Ama dediğim gibi bilinçaltı asla unutmaz. Çünkü o bizi korumaya çalışıyor. Yine bardak örneğimi vereyim. Mesela bardak yere düşüyor, çat diye kırılıyor. Sen diyorsun ki ha nazar çıktı. Ama ben bir anda elim ayağım titriyor. Bir anda yüreğim ağzıma geliyor. Kalbim çarpıyor. Ama bunun sebebini bilmiyorum.
Neden böyle fenalaştım? Çünkü benim bilinçaltımda, kayıtlarımda çok küçükken ya da hatırlamadığım bir zaman diliminde bardak düştüğünde başıma bir şey gelmiş. Ya tokat yemişim ya bir yerime batmış kesmiş. Yani bu tehlikeli durumu bilinçaltım bana hatırlatıyor ki ha bardak düştü, hemen kayıtları açıyor. Sen şu an tehlikedesin, sana zarar gelecek kodunu çalıştırıyor ve bedenimi harekete geçiriyor. Beta beyin dalgasına geçiriyor. Beni savaş kaç moduna getiriyor. Ve ben bunun neden olduğunu bilmiyorum. Derin çalışmalarda bu ortaya çıkar. Bu sadece bir bardak örneği. Yani bizim neden yükseldiğimiz bazen, neden buna daha çok öfkelendiğimiz, neden başka insanların tepki vermeyip bizim tepki verdiğimiz ya da bir tartışma esnasında neden söylemek istediklerimizi söyleyemeyip gece yattığımızda aklımıza gelip söylemek istediğimiz, yani o an o panikle, sinirle neden o öfke gelir de ağzımızı dilimizi bağlar, neden kendimizi ifade edemeyiz? Çünkü otoriteye cevap verememe, kendini ifade edememe duygusu kodlarımızda vardır. Şimdi biz bu çalışmayı kilo ile alakalı yapacağız. Siz bunu her şeye uyarlayabilirsiniz. Hayatınızdaki bütün sorunların sebebi çarpık inançlarımız, kendimizi alıp kabul ettiğimiz duygularımız ve bize ait olmayan, dışarıya ait olan duygular. Biz bu dünyaya harika ve mucizevi bir bedenle geldik. Bedenin doğal hali sağlık. Bizim doğal halimiz sağlıklı olmak. Biz yaşadığımız ve alıp kabul ettiğimiz o duyguları bedenimizden boşalttığımızda, fark ettiğimizde, ifşa ettiğimizde onların hepsi bedenimizi terk eder. Hayatımızı da terk eder. Zannetmeyin sadece biz kiloya çalışıyoruz ya da biz herhangi bir şeye çalışıyoruz. Biz oradan kocaman bir yükü kaldırıyoruz. Ruhumuzun yükünü kaldırıyoruz. Alıp kabul ettiğimiz, geçmişte kalan, kayıtlarda kalan açık dosyaları kapatıyoruz. Kendimizi fark ediyoruz, içe dönüyoruz. Özellikle kadınlar. O kadar sistem kadınlara yüklendi ki artık kadınlar dönüp kendine bakamıyor. Dönüp kendine bakamıyor. Çareyi diyetisyenlerde, gidin tabii ki de yani buradan oraya buraya gitmeyin, diyetisyene gitmeyin diyemem. Ama buraya da bakın. Ne kaybedeceksiniz? Deneyin. Gece konuşmaları, evet, gece yatarken bilinçaltını programlama, bunlar işe yarar. Ama derin inançlarda ve kökenlerde eğer senin buna sebep olan duyguların varsa hepsi geri döner. Hiçbiri kalıcı olmaz. Çünkü içerideki kayıt sürekli seni tetikte tutar ve en ufacık bir hatırlatma da tekrar eder. Bu her şey için geçerlidir. Bizim derinlerdeki yatan duygularımıza bakmamız lazım. Şimdi fotoğraf çalışmamızı ben de yapacağım. Kendi fotoğrafıma bakarak. Benim kilo problemim yok ama bu çalışmada illaki beni de titreştiren bir frekans olacaktır. Ben de odaklanıp bunu 21 gün yapmak istiyorum. Ruhsal olarak zaten kendine yönelik her çalışma işe yarar.
Yani sadece kiloda yaramaz. Şu anda zaten çalışmayı yaparken fark edeceksiniz. Her saydığımız duygu hayatımızın her alanında bize eşlik edebiliyor. Ve bunları fark edip bunları ifşa ettiğimizde onlar bizi değil biz onları yönetiyoruz. En minimum etki, mesela bir şeyden etkilendin, bir hafta seni etkileyecekse sen farkındalığınla bunu bir saatte aşabiliyorsun. Bunları bilen insanlar hiçbir şeyden etkilenmiyor, böyle havalarda yaşıyor, pozitif enerji yaşıyor değil. Bunu yönetmeyi biliyor. Tabii ki onların da, tabii ki bizim de başımıza her şey geliyor. Ama biz bu farkındalıkla bunları çabucak aşmayı öğreniyoruz. Bunları alıp kabul etmemeyi, hayatımızı devam ettirmemeyi, hemen geldiği anda bilinçaltımıza işlemeden bunu kendimizden ayrıştırmayı öğreniyoruz. Bunu herkes öğrenmeli. Yani hepimiz bilinçaltını, psikolojiyi, kendimizi tanımalıyız. Özellikle kadınlar, dediğim gibi sistem kadınlara yükleniyor ve kadınlar yüzeysel işte yağ aldırma, mide küçültme, kelepçe taktırma bilmem ne, bedenine müdahaleyle bunları aşmaya çalışıyor. Ama sonrası ne oluyor? Ya ölüm ya da o kiloların geri dönüşü. O yüzden bizim kök inançlarımıza inip bedenimizi, duygularımızı tanıyıp neyin neden olduğunu bilip onlara çalışmamız gerekiyor. Onlara hakim olmamız, onları yönetmemiz gerekiyor. Bu hepimiz için çok önemli bir şey. Biz kendimizi fark edersek kendimize değer veririz. Kendi zaman ayırırsak biz o zaman mutlu oluruz. Biz mutlu olursak etrafımızdakiler mutlu olur. İşte önce çocuklarım mutlu olsun, of işte sınavı kazansın da öyle bir ben mutluyum. O evi alayım da öyle mutlu olacağım. Öyle bir şey yok. Şu an. Ne zaman peki? Ne zaman kendine zaman ayıracaksın? Yani ne zaman durup bir farkındalığa varıp gözlerini kapatıp ben ne hissediyorum? Ben ne yaşıyorum? Hangi duygulardayım diyeceksin. Ne zaman? Sabah kalkınca mı? Hayır. Çünkü hızlı hızlı işe gitmen gerekiyor. Giyinmen, çocukları hazırlaman gerekiyor ya da her neyse. Öğlen mi? Hayır. Akşam mı? Yorgunum. Akşam yemeği yiyeceğim. Ortalığı toparlayacağım. Ne zaman peki kendine o vakti bir şeylerden feragat edip ya evin kirli kalacak ya bilmiyorum bir şeyler eksik kalacak. Sen kendine o vakti ayıracaksın. Yoksa onun sonu yani ya kilo ya panik atak ya öfke patlamaları, yetersizlik. Yani bunlardan birisi illaki ziyaret edecek seni. Bu böyle gitmeyecek bu koşuşturmacayla ve kendinden feragat ederek. Özellikle bu çalışmayı kilolu olmayanlar bile beden farkındalığı için yapması gerekir. Bu benden size hediye olsun bu çalışma.
Ben bunu çocuklarının doğumundan sonra kilo alan bir anneye uyarlayarak yapıyorum. Siz ne zaman kilo aldıysanız, mesela evden ayrıldığımda kilo aldım, işte okuldan bilmem nereye geçtiğimde kilo aldım, işten atıldığımda kilo aldım, evi değiştirdiğimde kilo aldım ya da her neyse. İşte o zamanki duygularınızı tanımlayın. O ne hissettin o zaman? Kaygı, stres, korku, ayrılık, ya da işte ölümden sonra bilmem işte babamın, annemin yasından sonra kilo aldım. Ya da şu kürtajdan veya çocuğumun ölümünden sonra, Allah esirgesin, o zaman kilo aldım diyorsan orayı tanımla ve oradaki duygularını buraya uyarla. Ben fark ettim ki şurada şurada kilo aldım. Ben burada hissettiğim duyguları şu an fark ediyorum. İşte ayrılık, yas, ölüm, nefessiz kalma ya da finansal kaygılar, gelecek kaygısı, değersizlik, temassızlık, ne hissediyorsan bunların hepsini ifşa et ve çalışmanın içine kat. Orada duyguları tanımladığım yerde ve sen orayla kendinle yüzleş, bunları açığa çıkar ve sonra inan bana ben ikinci, üçüncü gün zaten sonuç beklemiyorum. Bir haftadan sonra yavaş yavaş, sonra 21 gün sonra tamamen görürsün zaten o yönelimi. Bir de şunu söyleyeyim, 3 gün yapıp ondan sonra bırakmayın. 21 günü tamamlayın. Bunu bir ritüel gibi artık yapın yani. Bazı insanlar yaparken çalışmaları ya da bu yöne yöneldiğinde hiçbir şey değişmiyor der. Hiçbir şey değişmiyor değil. Sen mana aleminde bir şey fark ediyorsun ve bunu çalışmalarına başlıyorsun. Madde aleminde hemen tezahür etsin istiyorsun. Sen madde alemindesin. Mananın maddeye çevrilmesi hemen olmaz ki. Koca okyanusta bir kocaman gemi düşün. Sen dümeni çeviriyorsun ama o gemi birden dönmez ki. Kocaman gemi. Bakıyorsun herhalde hareket etmiyor deyip dümeni bırakıyorsun. Hayır, bırakmayacaksın. O yavaş yavaş dönecek. Yavaş yavaş rotasını belirleyecek. Hayatında görünür olacak. Olumlamalar da böyle. Bunu da söyleyeyim. Olumlamalardan önce bir boşaltım yapman lazım. Mesela kilo ile ilgili olumlama yapıyorsun. Bilinçaltı kodların dolu kilo ile alakalı. Ya da maddi anlamda olumlama yapıyorsun ama maddi kayıtların dolu. İşte para bana gelmez, gelse de gider, zor kazanılır, işte çok mal haramsız olmaz falan gibi. Yani bu kayıtların olduğu sürece olumlamalar dolu bardağın üzerine tekrar tekrar bir şeyler doldurmaya benzer, işe yaramaz. O yüzden önce boşaltımı yapacaksın. Kanalımı incelersen bununla alakalı da fikir edinebilirsin. Çok uzattım. Hemen kilo çalışmasına başlıyorum. Ben de kendi fotoğrafıma çalışacağım. O yüzden ekranı kapatayım. Benim de dikkatim dağılmasın. Sizin de dikkatiniz dağılmasın. Başlayalım. Hepimize şifa olsun.
Fotoğrafınızı elinize alın. Gözlerinizin içine şefkatle bakın. Acele etmeden, sakince. O nefeslerinizi bir sakinleştirin. Bir gülü koklar gibi. Nefesler alın derince. Kendini fark et. Gözlerin içine bak. Ve dediklerimi tekrar et. 2025 Haziran ayında fark ettim ki siz kendi bulunduğunuz tarihi söyleyin. Bedenimde kilo, ödem değil, duygularımı hapsetmişim. Gelecek kaygıları, stres bedenimde kilo olarak görünür olmuş. Enerji bedenime es geçmişim. Enerji bedenime iyi davranmamışım. Ve orayı zedelemişim. Bunun için öncelikle kendimden ve bedenimden özür diliyorum. Gözlerin içine bak. Özür diliyorum. Özür dilerim senden. Lütfen beni affet. Seni çok seviyorum. Varlığına teşekkür ederim. Psikolojik çatışmalarımın hepsini sevgi, şefkat ve anlayışla karşılıyorum. Yıllar önce çocuklarım doğduğu zaman annelikle ilgili hissettiğim kaygılarım, onları doyurmakla, beslemekle, hayatta tutmakla ilgili hissettiğim korku ve kaygılarım bedenimde gezdiğini fark ettim. Bu sorumluluğu ve kaygıları beni ne kadar yıprattığını fark ettim. Ve bu kaygı ve korkular bende ve bedenimde kalıcı hasarlar bırakmış. Bugün bunları görebiliyorum, fark ediyorum. Ve şu an bu durumu kabul ediyorum. Artık yiyeceklerle savaşmayı bırakıyorum. Kıymetli bir elmas madeni gibi gönderildim. Bunun farkındayım. Bugün ben kendimi affediyorum. Enerji bedenime teslim oluyorum. Kendimi olduğum gibi alıp kabul ediyorum. Ve şu an sağlıklı olduğum için şükrediyorum. Kendimi ve bedenimi seviyorum. Her gün daha sağlıklı, daha fit, daha estetik oluyorum. Yiyeceklerin bende bastırdığı duyguları fark ediyorum ve hayatımdan bunları özgürleştiriyorum. Bedenimi yiyeceklerle değil, sevgi, şefkat ve anlayışla dolduruyorum. Kendimi her gün daha çok beğeniyorum. Bedenimde duygusal olarak biriken yağ, ödem ve şişkinliği bağırsak ve terleme yoluyla dışarı atıyorum.
Bedenimde bütün tıkalı kalmış enerji kanallarını açıyorum. Omurgama yüklenen, çocuklarımla ilgili hissettiğim kaygıları, sorumluluk, çaresizlik, öfke, yetersizlik, gerginlik, sıkışmışlık, endişe, estetik değersizlik, gelecek kaygısı, güvende hissedememe, iletişim çatışmaları, yalnızlık, çaresizlik, güvenlik kaygıları, beğenilmeme ve çocuklarımı hayatta tutmakla ilgili hissettiğim çatışmaları. Boynumdan, omuzumdan, kollarımdan, sırtımdan, belimden, boğazımdan, kalbimden, karnımdan, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Bütün bedenimi özgürleştiriyorum. Bütün sıkışmış duygulardan. Canım bedenim, seni çok seviyorum. Ben güvendeyim. Bütün kaygılarım, korkularım geçmişte kaldı. Sana teşekkür ederim. Beni korumak, bazı şeyleri hatırlatmak için. Bedenimi şişirdin, ödem topladın. Bütün biriken, stokladığım, sıkışmış duygularımı serbest bırakıyorum. Ben özgürüm, özgürleşiyorum. Kendi ışığıma dönüyorum. Omurgama yüklenen bütün sorumlulukları, kaygıları, çaresizlik, öfke, yetersizlik, gerginlik, sıkışmışlık, endişe, estetik değersizlik, gelecek kaygısı, güvende hissedememe, duygularımı ifade edememe, iletişim çatışmaları, beğenilmeme, güvensizlik, yalnızlık, hayatta kalmakla, gelecekle ilgili hissettiğim bütün kaygıları, korkuları, öfkeyi, gerginliği, boynumdan, omuzumdan, kollarımdan, sırtımdan ve belimden, boğazımdan, kalbimden, karnımdan, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum ve bu akışa izin veriyorum. Bedenimi özgürleştiriyorum. Kendi ışığıma dönüyorum. Bunları söyledikçe bütün bedeninden simsiyah bir sıvının bütün hücrelerinden toprağa boşalıp gittiğini hayal et. Senelerdir bu sıkışmış duyguların bedeninde. Seneler önce cebine bir yumurta koysan o ne hale gelirdi? Kurtlanır, küflenir, kaskatı olurdu. İşte o duygular da öyle bedeninde. Şu anda beden dengeni bozuyor. Bunların hepsini serbest bırakıyorum. Başının üzerinde yemyeşil Yaradanımızın şifa enerjisi.
Burnundan bir gülü koklar gibi sakince o yeşil enerjiyi burnundan içeri çekiyorsun. Ve bütün hücrelerine o yeşil ışık, ışık ışık dağılıyor yıldızlar gibi. Bütün hücrelerini harekete geçiriyor. O siyah sıvı bütün bedeninden, ayaklarından toprağa yavaş yavaş boşalıyor. Aktıkça rengi açılıyor. Aktıkça daha parlak ve daha güzel hale geliyor. Bütün o akışı hisset, o renklerin değişimini, bedeninin neresinde daha çok akıyor, neresinde uyuşukluk, sıcak veya soğuk duygu var. Buna bak. Bedenini tanı, şefkatle bak ona, acele etmeden. Ona zaman borçlusun. Ona sevgi borçlusun. Kendine şefkatini ver. Bütün bedeninden o duyguların toprağa boşalıp gittiğini iyice gör ve hisset. Ve şu an senin bildiğin, aklına gelen, anılarında olan bütün duyguları, kendine özel olan duyguları, hepsini say ve bedeninden boşalt. Ayrılık, yalnızlık, değersizlik ya da her neyse sana ait olan, senin hissettiğin, alıp kabul ettiğin duyguları gör ve boşalt. Son kez geri dönmemek üzere omurgama yüklenen kaygıları, sorumlulukları, çaresizlikleri, öfke, yetersizlik, gerginlik, sıkışmışlık, endişe, estetik değersizlik, gelecek kaygıları, güvende hissedememe duygularımı, iletişim çatışmalarımı, beğenilmeme, yalnızlık ve çocuklarımı hayatta tutmakla ilgili hissettiğim çatışmaları, korkularımı, endişelerimi, boynumdan, omuzumdan, kollarımdan, sırtımdan, belimden, boğazımdan, kalbimden, karnımdan, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Bütün finansal kaygılarımı, kıtlık bilincimi, korkularımı, bedenimi savunamama, kendimi savunamama duygularımı, boynumdan, omuzumdan, kollarımdan, sırtımdan, belimden, boğazımdan, kalbimden, karnımdan, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum ve bu akışa izin veriyorum. Bedenimi özgürleştiriyorum. Kendi ışığıma dönüyorum. Kendimi seviyorum. Kendimi beğeniyorum ve olduğum gibi kabul ediyorum. İdeal bedenime dönüyorum. Bütün yüklerimi bıraktım ve hafifledim. O akışı hisset, o akışı gör.
Biraz kendine zaman ver. Onun temizlendiğini, arındığını iyice hisset. Belli bir bölgende kilo varsa oradan daha çok sıvının aktığını iyice hisset. Ve şimdi gözlerini kapat. Kendini o incecik bedeninle hayal et. Olmasını istediğin bedeni gözünün önüne getir ve vizyonla. Hafiflemeye niyet ediyorum. Fit bedeni, ideal kilomu seçiyorum. İdeal kilonu söyle. Bunu gece yatmadan da yazabilirsin, söyleyebilirsin. Ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Bütün yüklerimden arındım. Bedenimden özür diliyorum. Beni korumaya çalıştığını, bana bir şeyler anlatmaya çalıştığını, bana mesaj göndermeye çalıştığını fark ediyorum. Mesajı aldım. Kilo kodunu devre dışı bırakıyorum. Bedenimi sevgi, şefkat, anlayış ve nezaketle dolduruyorum. Bedenimi görebiliyorum. Bedenimi yiyeceklerle değil, güzel duygularla besliyorum. Kendimi seviyorum. Şifa olsun. Bu çalışmayı 21 gün yapın ve lütfen deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Bunun kilonun dönüşmeyeceğine ve ümitsizlik içinde olan insanlara ilham olsun. Şifa olsun. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.